Sen Şof'ta bugün gece saatte bugün gece Crafting and Building oynamıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi gençler 4 kişilik oyun oynuyoruz ve yanımda tabii ki de kardeşlerim var, 4 kişilik oyun olduğu için. Bu arada ben hızlıca girdim buraya. Yuno bakalım bir ses ver. Yuno'yu belki biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar.
Bağırma lan.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz ben ten videosundan. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam, çok uzatma ya. Kendini tanıt yeter.
Merhaba arkadaşlar, 8 yaşındayım, 3'e geçtim, kanala abone olun.
Merhaba arkadaşlar. 4 yaşındayım, 5 yaşındayım.
Evet gece kardeşlerimle şu anda video oyunu oynuyoruz. Video çekiyoruz. Ve şimdi başlıyoruz Hilal. Renk alakalı değil değil mi? Sen turuncusun çünkü. Tamam. Bismillah. Başladık gençler. Bu arada ben kırmızıyım.
Çekelim.
Gençler.
Gençler.
Tamam.
Gençler.
Gençler.
Bu arada bomba atan şebeleğin tekidir.
Bombastik. Bomba fasastik. Lan.
Ya.
Bomba atan bakın şebeleğin tekidir. Şebelek.
Ben sana
Lan siz top
Yunus.
atmayacağım. Ben sana atmayacağım.
topluyorsunuz.
Dur. Sesi niye açtın? Oyunu bozdunuz bakın.
Oyun bozuldu. Baga girdik.
Oyunu bozmayın.
Hilal Zehra altın top aldı. Ben daha bir şey alamadım ya.
Mişlik ben sana yardım edeceğim. Bana yardım edecek mi? Bak elimde şey var. Top. Top var.
Dur bekle.
İşte sana
Altı top. Altı top.
Lan bomba aldım, ne yapayım?
attım bunu.
Gençler. Hadi bakalım ben kazanacağım. Ben kazanacağım. I am winning last.
Of ya.
Geçer.
Ben bir...
Bu arada renkleri söylüyorum. Dur bak. Hilal bak. Bot oyununda öyle çivi gibi yapmak yok. Bot oyununu hem size oynatmayacağız. Siz bozuyorsunuz. Gece bu arada ben kırmızıyım. Zeynep siyah. Yunu şu beyazlı. Ve Hilal de turunculu.
Arkadaşlar.
Yeni gelen şapkaları taktık bu arada. O kadar 25.113 TL'miz vardı. Hepsi gitti. O kadar biriktirdiğimiz.
Ya.
Çarpışan arabalar gel. İşim bitti.
Böyle çarpışan araba mı olur ya?
Yani
Kendi ölüm var.
Al.
böyle tapıtın araba mı oluyor?
Belki olabilirdi, olmayabilirdi.
Aa, ben resmen ölüyorum.
Arkadaşlar.
İnşallah onların sesi geliyordur bu arada. Beni hiç kontrol etmedim.
Etmezsin tabii ki. Ben konuşuyorum. Konuşkan olmak lazım.
Dur bekle.
Böyle bu cins videolarda. Kanala abone gelsin diye.
Sus dur bekle. Bekle bekle.
Ben yine öldüm.
Oy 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 oy.
Oy.
Kazandım. Kazandım. İki tane balonum gitmesine rağmen kazandım.
Benim hiç balonum gitmeden öldüm.
Bu arada gençler saat kaç? Saat 7 iken video çekiyoruz. Artık bir abone olup like atarsınız yani.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ben niye kaybettiğimi söylüyorum, açıklıyorum, kanıtlıyorum. Bak niye kaybettim biliyor musunuz?
Oyun.
Şey Yunus beni ya bu oyunda çok kötüyüm.
En pro olduğum oyun, ağlamayın. Yeni iki trenin.
Bok gibi oynuyorum ben.
Ne?
Özür dile. Özür dile.
Özür dile. Bura benim kanal. Döverim bak seni.
Sen özür dilerim.
Ya oğlum beni niye dövüyorsunuz?
Ben
Dur.
Asıl ben niye düşüyorum?
yapamıyorum ki.
Hilal bak sen turuncu olansın, tamam mı?
Tamam da ben yapamıyorum.
Ya ölüp ölüp durmayın gençler. Şu anda kulaklarım gitti. Bast için teşekkürler bu arada, ittirdiğiniz için.
Ey, ey. Oğlum.
Her yere düşüyorum.
Sus sus dur. Bakın bağıranı döverim herkese. Her seni. Ya bak şunu. Balgamını.
Ben yanlış yoldan gideceğim.
Geçer. Ya ben niye bu kadar noob oldum şimdiden?
Allah'ım.
Gençler bakın. Dur bekle. Renkleri tekrardan söylüyorum. Ben kırmızıyım. Neyse burada şimdi yine söylerim.
Ben yapamadım ki.
Kazanan. Gençler kırmızı benim. Zeynep siyah. Yunus şu beyazlıya yakın olan. Yunus'un bıyığı çıkmış.
Ben Wednesday'im.
Ve turuncu.
Benim bıyığım.
Ben Wednesday'im.
Kaç.
Ya tövbe tövbe, beni niye konuşturdunuz ya?
Ben Wednesday'im dedin sen. Ve kaybettin.
Abi.
Ya bu bir reklamların. Ben şurayı durdurdum.
Ben
Evet geçer reklam bitti. Ve ben kazandım. Bu arada benim ismim niye PMO değil? Niye I am Winyolos? Geçer çünkü burada sıralama var. Herkes açık olan bir sıralama. Online bir sıralama. O yüzden işte İngiliz olur çoğunlukla diye I am Winyolos yaptım. Yani ben kazandım, sen kaybettin. Genellikle ben birinci oluyorum da yani. Bay bay bu arada. Ya hayır ya, ne baştan başlatması? Hile yapıyor gençler Yunus.
Ya. Gerçekten de öyle oldu yalnız.
Nasıl hile ya?
Ama ben de
Işıklar açılır kapanır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
arkadaşlar ben de iyi oynamaya başladım ya Titti'de.
Bu arada bakın Hilal sizden daha önde.
Ne?
Evet.
Aa!
İyi kaç. Gel buraya. Gel.
Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. İşim bitti.
Minicik kız bir de benden daha önde.
Lan Yunus benden önde. Ya tavuk.
Olsun. Çok olsun çok.
<laughs> Ya tavuk.
Ya sus bağırma. Bak bağırırsan yine döverim seni.
Tavuk.
Neyse.
Tavuk.
Tavuk satıyorum.
Geçen video için çok deneme yaptık. Lütfen like atıp abone olun.
Ne denemesi ya?
Hepimize bir tane düştü. Onu Yunu alsın. Yunu alsın. Hepimize bir tane düştü.
Abi.
Ben alsam da dur Yunu'ya bırakacağım.
Boşluk ha.
Lay, Musti kazandı.
Hayır.
Gençler oha Zeynep kazandı. Bu arada Zeynep'in ismini çaktınız mı? Yani onu da yapın. Bu size özel bir şey.
Benim ismim abone ol yazmışsın. Bravo.
İşte bu. Ye ye.
Ben de diyorum ki niye burada abone ol yazdı?
Bu da.
Yoksa oyun bize abone mi oluyor?
Hop. Oh Hilal Hilal koş. Hadi be. Geçer.
Ya ben futbolda,
Hilal'le ben takımım.
Zeynep bana ver.
Hilal pas.
Bana ver.
Dur.
ben bu oyunda futbolda çok kötüyüm.
Yine Mustafa at. At.
Dur bekle bekle. Geçen kırmızı benim bu arada yine söyleyeyim.
Musti Musti o kadar Türkiye bayrağı aldık, arkamdan
Yine alırsan döverim.
Mustafa at. At.
Güney Kore bayrağı çıkıyor.
Sus. Dur bekle.
Oğlum atamadım ya.
Yes sir.
Dilep.
Ronaldo.
Dilep.
Mustik.
Nerede olmuş?
Ne oldu?
Musti o kadar Türkiye bayrağı aldık parayla. Arkandan bir de Kore bayrağı çıkıyor senin.
Yes Mustafa.
Geçer. Şimdi son. Son.
Tut.
Kendi kaleme attım, her şey bitti.
Bende niye MITIRLI var? MITIRLI.
Ah. O pas, teşekkürler. Bay bay.
Yes Mustafa.
Ya.
Çak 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 çak. Geçer, zamana bakın.
Takım mıyız?
Dur, zamana bakın. 31.
Gençler.
Takımız bu arada. Takımdık az önce.
Abi ya ben onu bilmiyordum.
Bir de diyor ki Hilal bana at.
Gençler 21'im. Bu arada Hilal gerçekten sizden önde. Hilal 10, Zeynep 7, Yunu 5.
Evet.
Yunu en düşüğümüz.
Ben de. Kimde? Kimde oğlum?
Dur bekle.
Kimde? Bana bak lan ciciş.
Mustafa takım mıyız?
Dur.
İbiş mi diyeyim, ciciş mi diyeyim?
Bekle.
O kadar ciciş ve nazik.
Başlık bana verir misin?
Bak benim şarkıma bak. Benim şarkım daha güzel. Babçı lep cilep babçı.
Hayır benimki bak gibi Abdullah.
Benimki de öyleydi. Yanlış mı duydum?
Değişmiş demek ki.
Dur.
Müzik lahişer.
Bak.
Sahişer.
Ya Hilal'den alın. Hilal mırıldanıyor.
<laughs> Mırıldanan ne oluyor Musti?
Lan ne bağırıyorsun? Ah, yapma.
Musti mırıldanan ne oluyor?
Sıkıştırıyorlar. Ben kazandım. I am win. Durdurayım. Geçer, devam ediyoruz. Ben kazandım yine.
PUBG.
Ben kazandım.
Size PUBG şapkasından geldi.
Dur bekle.
Hayır.
Bu PUBG değil. Geleceğe dönüş şapkası. Bam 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 bam.
Oğlum.
Yan 11'im.
Dur bekle.
Titireştim.
Son galiba bu turnuva.
En sevdiğim.
Bilmiyorum.
En
Dur.
Şer benim gerçek sesim bu arada o.
sevmediğim.
Ya sen de bir yürü git.
Evet arkadaşlar gerçek keçi. Yani buradan kopya var diyemeyiz.
İnanmıyorum.
Dur bekle.
Ay inanmıyorum.
Ay
Aa ben burada.
Aynen.
inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Bye bye. Bir tane,
Aynen.
Ay inanmıyorum.
bir tane. Onu ben alacağım. What the
Basta!
Abone ol. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
İnanmıyorum. Yeter.
Aa Hilal'le biz takım mıydık lan?
Oğlum niye kazanamadın?
Evet kazandık ya.
Hilal'le oğlum.
Oğlum nasıl lan? Adamlar 60, ben 65'im, onlar 75. Ağlamayın, ben kazandım.
O zaman sen
Arkadaşlar.
Ya baş.
de biz kazandık.
Geçin. Geçin şimdi kısa bir tank oyunu oynayacağız. Neydi o?
Arkadaşlar.
Burada 4 kişilik, dur bekle.
Kişilik.
Video çok kısa sürdü. Bence şey oynayalım.
Hayır ne kısası be, 8 dakika video.
Ada. Ne? <laughs> 8 dakika çok az.
Hadi. Uy başladık.
Arkadaşlar Dilem sen bayrağı koru.
Anam.
Bayrağı koru sana.
Yunus salaksın işte ya.
Hı.
Dilem sen bayrağı koru. Dilem.
Zeynep sen ne dedin? Videodayız.
<laughs> Ben Yunus'a dedim onu kardeşim.
Dilem orada kal.
Aa.
Orada kal.
Oyunun en sinir bozucusu harita. Buraya böyle bir harita mı olur abicim bak.
Ya Musti
Ya Hilal beni nasıl vurabiliyor?
Dur bekle bekle.
benim takımımda olacaktı. Yunus hemen canlan seni döverim. Canlan.
Sana.
Canımın dolmasını bekliyorum Zeynep.
Hilal, Hilal, Hilal.
Yunus sen.
Hilal. Ya Hilal, Hilal, Hilal.
Ne oldu?
Zeynep do. Usta bak bir dahakine yaptım.
Oldu.
Bir dahakine yaptım.
O günler.
Dur.
Yemin ederim bir dahakine yaptım.
İnanmıyorum, ben şu anda şoktayım.
O. Dur.
Yüzde üç defa.
Dur bekle, bekle.
Yunus gel.
Selamünaleyküm, aleykümselam. Gençler kazandık. Ezvin. Biz şimdi kazandık ya, böyle de video bitiriyorum. Gençler kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Hilal, söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Ne?
Arkadaşlar bir sonraki burada da eminim bir kazanacağız.
Like atıp abone olun.
Şu an kaç abonem var?